Herkese merhaba. Ben diş hekimi Bülent Özçağatay. Bu videomuzda motor dünyası hakkında kısa ve genel bir değerlendirme yapmaya çalışacağım. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayalım. Videolarımızı sevdiklerimize gösterelim, paylaşalım ve sevdikleriniz de videolarımızdan faydalansınlar. İsteyen dostlar videolarımızın altına yorum yapıp düşüncelerini bizlerle paylaşırlarsa seviniriz. İlk motor kullanmaya başladığım günlerde on yıl önce sektörün aktörlerinin çok bilgi ve tecrübe sahibi olduklarını düşünüyordum. Ben acemi olduğum için motor dünyası hakkında pek bir şey bilmiyordum. Bir konuyu merak ettiğimde ise cevabını kolayca öğrenebilirim sanıyordum. Sonra gördüm ki <laughs> o kadar kolay değilmiş meğerse. Çok iyimsermişim. O günlerden bugünlere on yıl geçti. Bu süre içerisinde motorlar, motor satıcıları, motor sürücüleri, aksesuar satıcıları, motor servisleri hakkında hem canlı hem internetten kendimce biraz bilgi sahibi oldum. Biraz diyorum çünkü öğrenecek çok şey vardı. Motor dünyası çok geniş ve derindi. Öyle çabucak öğrenilemiyor fikrimce. Kısa süre sonra farkına vardım ki motor dünyasının aktörleri epey tecrübe sahibiydi. Çoğu motorcu, usta sürücüydü. Çok motor kullanmışlardı. Ama motorlar hakkında genellikle kendi bindikleri motorlarla ilgili bilgilere sahiptiler. Motor dünyasının aktörlerine ve tecrübelerine ilk zamanlarda dikkatle kulak kabartıyordum. Ne anlatıyorlar diye dinliyordum. Sonralarında fark ettim ki herkes kendi sınırlı bilgileriyle motor muhabbeti yapıyordu. Ben de öyleyim biraz doğrusu. Neredeyse herkes kullandıkları motorlar hakkındaki bilgilere sahipti. Ötesini pek düşünmüyorlardı. Zaten dediğim gibi öğrenmesi de o kadar kolay değil. Elbette ki çok iyi bilgi sahibi olan tecrübeli motorcular vardı, motor satıcılar vardı ama karşılaşmak inanın tesadüflere bağlıydı. Ben de zaman içerisinde kendi toparladığım bilgilerle kararlar almaya başladım. Çünkü motor dünyası hakkında geniş bilgilere sahip olmak o kadar kolay bir şey değildi. Motorlar ve özellikleri, aksesuarlar, teknik servis konuları öylesine geniş bir yelpazeye sahipti ki hepsini bilmek pek mümkün değildi. Çok yüksek profesyonel zaman ve emek ayırmak gerekiyor. Böyle emek ve zamanı kim ayırır bilmiyorum doğrusu.
Benim karşılaştığım motor satıcıları motorların belli başlı ve pırıltılı özelliklerinden söz etmekle yetiniyorlardı. Bunlar da satış yapmak için genellikle yeterli oluyordu. İşin içine biraz ayrıntı girdiğinde bilgiler yetersiz kalıyordu. Aksesuarcılar ya da yedek parçacılar da çeşitlilik karşısında yenik düşüyorlardı. Benim görebildiğim kadarıyla motor sevdalıları motordu, aksesuardı derken monitörün karşısında ister istemez, hatta çok keyifle çok uzun saatler geçiriyorlardı. Nereden mi biliyorum? Ben de biraz öyleyim de oradan biliyorum. Örneğin motor lastiği konusunda bir karar verebilmek için o kadar çok çalıştım ki doktora tezi olurdu bence. Markaları, lastikleri günlerce, saatlerce inceledim. Hangisinin benim için motoruma en uygun olacağına karar vermek çok zamanımı aldı. Örneğin yağmurlu havaların lastikleri her markada vardı. Yol tutumu her marka için bir özellik idi. Lastiğin aşınması, sürtünmesi, ısınması, üzerindeki kanalların şekil ve özellikleri, fiyatları say say bitmez çok ayrıntıları vardı. İlk kez lastik olarak bu özelliklerin karşısında adeta başım döndü ve terler bastı. Ben ilk motorumu alırken vites tecrübesi edinmek için vitesli bir motor aldım. Bilerek vitesli bir motor aldım. Kendimce isabetli bir karar almıştım. Şimdi hem vitesli hem otomatik motorlar hakkında bilgim ve tecrübem var. Öte yandan bu bilgiler şart mıdır derseniz bugün hemen evet demem. Eğer sadece benim gibi caddede ve asfaltta motor kullanacaklar için başlangıçta düşük C C bir scooter ile başlayıp daha sonra yüksek C C otomatik motorlara geçerek şehir içi ve şehir dışı keyifli motor sürüşleri yapmak mümkün. Diyesin vites öğrenmek o kadar şart değil. Öte yandan dağ bayır motor kullanmayı merak edenler için, sevenler için vites tecrübesi şart tabii ki. Bir örnek daha verip bu anlattıklarımı tamamlayayım. Motorun büyük dostu rüzgar konusu apayrı bir konu. Motorların rüzgar karşılama özellikleri, rüzgarlıkların şekil ve boyutları, yapılabilecek uzatmalar ya da ekler motor sürüşünü çok etkiliyordu. Kimin hangi sürüşe ihtiyacı var doğrusu pek bilmiyorum. Sürüş sırasında motora, sürücüye, kaska çarpan rüzgar yarattığı etki, sallanma, ses gibi ayrıntıları bilmek ve yönetmek adeta bir doktora çalışması yapmayı gerektiriyordu. Bu gibi konuların her biri için kendi tecrübelerimden ve bilgilerimden yola çıkarak açıklamalar yapıp tavsiyelerde bulunabilirim. Ama her biri ayrı bir video konusu olduğundan sonraki videolarda bildiklerimi anlatmaya çalışabilirim.
Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bütün motorcu arkadaşlarıma, motorcu dostlarıma iyi sürüşler diliyorum. Trafik kurallarından ayrılmayın diyorum. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepiniz sağlıcakla kalın, hoşça kalın.